Hacı ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Ebecek. Yani hazırlık.
Soğan. Soğan dikeceğiz değil mi buraya?
Öyle yapmıyor ya.
Ben şunu, aa hacı şu renkli renkli soğanlar bile şey olmuş. Şunları ben bir alayım buradan hani. Bundan salça ekmeyeceğiz nasıl olsa. Geçenki soğanlara bak, şunu bak nasıl. Bunları gömelim şöyle dursun da. Bunları ben buradan bir kaldırayım. Çürümüş galiba. Bunları şuraya kaldırayım ben hacı. O soğan çıkar mı acaba hacı ya? Şey, köylü soğanı değil ya.
Çıkar çıkar.
O Karacabey soğanı o. Karaca soğanı. Olur mu acaba?
Çıkar. Çıkar.
Ha?
Soğan çıkmaz olur ya.
Hayır, şey göbekleri böyle şey biliyor musun?
Olsun olsun.
Ha, böyle göbekleri niye onun adı şey olmamış hiç. Yeşillenmemiş. Hani koydum ya ben oraya. Koyduklarım hiç yeşillenmemiş. Toprağa koydum mahsusdan. Yeşil.
Bunu bir bacak yaptın attın bunu bakalım al.
At be. At boş ver. Bunları yarın şuraya koyarım ben. Şeyi. Salça bile yaparız belki. Şöyle. Gene lazım olur bunlar. Şöyle. Sabahleyin buraya alırım ben onları gibi şey. Burayı motorla mı süreceğiz? Ha? Burayı motorla mı sürelim?
Süreriz ya.
Ha?
Süreriz.
Hmm. Kabakları gördün mü lan?
He?
Kabakları gördün mü?
Tamam. Gördüm her şeyi gördüm. Onu ben temizledim tamam.
Bu kopan kabak zaten. Böyle işte. Kabaklar, ooo ne kadar çok kabak olmuş burada da böyle. Oo, beyaz kabak da var. Beyaz güzel kabak da var. Bu şurada dursun bunu da. Ha. Şey yaparız, kabak çorbası yaparız. Şöyle dursun. Hani kızım ha, kızım benim yemek yiyecek, benim bekliyor, ablasını bekliyor böyle. Hani kızım neredeymiş benim? Hani kızım, hadi gel, hadi gel, hadi gel kızım. İşler bitti, soğan yatağını hazırladık. Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun hacı? Şimdi soğan yatağını hazırladık. Şimdi birer bardak çay getirdim geldim.
Hacı.
He.
Gök çay soğuyacak. Ben içemeyeceğim hemen.
Aa, hacım hızlı git. Ağzını kap.
Tavukları kendi verilmedi.
Aa, ben veririm onu. Sen, ağzını kapatıyorum ben bunu. Sen çabuk gel.
Şöyle şunu koyarım üzerine. Şunu.
Yem ver yemi.
Ha?
Yem ver yem.
Tamam tamam verin. Bu böyle dur koysun. Hadi gel. Gel kızım, senin yemeğini de vereyim ben sana. Hadi gel bebeğim. Gel kızım. Gel.